Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefon bakımı yapıyoruz.
Arkadaşlar bu arada e, çekmeden önce nereden çıktığını Ali göstersin size. Sapsarı olan yeri de göster Ali. Şuraları gö- görünüyor mu? Şuralar.
Dur bakayım bir. Şu çıktı arkadaşlar.
Telefondan çıktı arkadaşlar. Yaklaşık yaklaşık iki yıldır temizlemiyoruz.
Şöyle bir kir var.
Arkadaşlar durun.
Doruk, sen son ne zaman aldın telefonu?
İki yıl. Ha, en son bu.
Ha, ne zaman aldın?
Bir.
Bir yıl önce aldıysan nasıl iki yıldır temizlemiyorsun?
Hayır yok.
<laughs>
iki bin yirmi birde mi almıştım doğru. üç üç yıl. Ama iki yıldır temizlemiyorum.
En son kim temizledi peki?
Annem.
Anne. İçinden bunlar çıktı. Şurada bir tane sarılık var. Görmüş olduğunuz gibi dur. Şurada. Görünüyor.
Burayı da göster Ali.
Şu anda tozluğunu alıyor telefonun. Telefon bakım evi kuaförümüze hoş geldiniz.
Arkadaşlar bakın kıllar çıkıyor. Görünüyor mu?
Görün, azıcık görünüyor evet. Arkadaşlar bu mal Doruk telefonun <laughs> şu kamerasını da kırmış.
Bakın bundan vardı. Aynısından vardı. Bunun küçüğü vardı. Kırdım onu. Hocam arkadaşlar ben çok sinirliyim. Yani Brawl Stars'ta yani sekiz, iki, üç, üç, üç kere üst üste Brawl Stars'ta yenilip eksi sekiz yersem düşünün bu telefona da olur.
Çok kötü. Evet.
Oha!
Ne çıktı?
Görmedim oğlum, kaşar gibi bir şey çıktı orada.
Evet. Sen tost da mı yedin lan?
Tost.
Oruçlu oruçlu vallahi canım çekti ya.
O bana diye söylüyorum. Ben de oruç.
Cız cız mis gibi mangal köfte.
Ne de oğlum? Aa bak nereye çıktı gördün mü?
Cız.
Ali baksana. Arkadaşlar bu içinden virüs çıkmış olabilir bu arada. Şimdi yeni bir tane virüs çıkarmayalım da. Telefon virüsü.
Oha o ne lan?
Bilmiyorum.
Şura, şuraya yapsana.
Dur bekle dur dur şunu bir çıkarayım. Çıkmıyor da. Ali baksana oğlum.
Sen kaç yıldır temizlemiyorsun bu telefonu?
İki dedim ya.
Ay. Hiç ay sürdü mü?
Yok. Aha. Çıkmadı ya. Arkadaşlar bakın. Ali bir göstersene şuraya bir. Gözüküyor mu şu şey?
Evet.
Arkadaşlar çıkmıyor, orada bir şey var. Yok. Çıkmıyor ki.
Benim telefon arkadaşlar benim telefonu şu an gösterebilsem gösteririm ama.
Aha tuttum. Çıkardım Ali.
Neymiş? Yuh be.
Şuraya koyalım.
Koy koy sil orayı.
Aha.
Arkadaşlar yani Doruk'un telefonda değeri çok iyi.
Ali. Şş.
Doruk çok fazla değer veriyor telefonuna, görmüş olduğunuz gibi. İki yıldır temizlemiyor.
Evet yani üç yılda olabilirdi.
Bayağı değerli bir telefon galiba.
Arkadaşlar üç yılda olabilirdi.
Evet. Islak mendillerin pis olmasından korkuyor galiba Doruk. Onun için temizlemiyor. <laughs> İki yıldır.
Ama bozmayalım lan şimdi telefon bozulmasın da.
Galiba sonunda ikna oldu ve temizledi.
Ali ikna etti zaten. Beni o da zor etti.
Islak, ıslak mendiller pis sanıyormuş Doruk.
Yok.
on yaşındasın. Bunu unutma. İki yaşındaymış gibi davranma lan. Şu hip hoparlörünü de azıcık daha temizlesin oğlum. İçinde daha bir sürü var.
Tamam yapacağım oraları dur.
Bu da arkadaşlar kılıfı Doruk'un. Şunun içinde var. Şuradan şu kağıt falan çıktı.
Kağıt falan çıktı.
Şuradan.
Acaba dur bekleyin.
Bu kadar pis.
Burada buraya koymuş muydum? Aa bakın şurada.
Evet tabii şurada şurada.
Şu, şu, şu çıkmıştı.
Evet.
Bu da zaten telefonu, bu telefondan çıkmıştı.
Arkadaşlar. Oruçlu musunuz? Oruçsuz musunuz? on bir ayın sultanı geldi.
Çıkıyordu. Oğlum yapma. Az önce çıkıyordu. Keşke telefon su geçirmez olsaydı. Var ya yıkardım.
Yıkasan kim bilir ne çıkardı ya. Dur. Bu ıslak mendil miydi?
Slap.
Slap tabii. Bu içinde köpük yok.
Of.
Dur yardımcı olayım bari.
Çıktı.
Ne? Ne çıktı lan? Oy. Yok bir tutsana yardımcı ol.
Oğlum yok yok ben sana yardım etmeye gerek yok.
Ben ne tutacağım?
Bekleyin verme. Ya oğlum göz, gözükmez ki böyle.
Gözükür.
Şu şekilde gö- çekmemiz lazım. Birazcık da Ali yapsın arkadaşlar ya, yoruldum. Çok zor. Ali bak sakın camını falan kırma.
Tamam verme hadi öyle. Şunu.
Oralar temiz temiz.
Yok var var gördüm oğlum. Çıkıyor bak. Şu. Alayım şöyle göstereyim. Şu. Şöyle bir şey çıktı.
Bakayım.
Bekle oğlum, odaklanamıyor ki. Of.
Şey şunu şuraya koy. Şurada.
Şu elini bir çek.
Lan çık. Yok burada daha pislik yok bence. Yok oğlum bence burada bir şey.
Şurada.
Şuraya geç.
Şurası çok zor. Çıkar şuradaki. Bekle bırak bırak ben tutarım. Çek sen şunu. Arkadaş Ali bir çek şu elini. Arkadaşlar bakın şurada bir tane toz var.
Çık çıkıyormuş gibi oluyor ama sonra çıkmıyor.
Tutsun Ali, ben bir tek ancak ben onu çıkarırım. Tut Ali kamerayı.
Ben onu denemedim ki.
Az öncekini çıkardım.
Çıkardın mı? Göster.
Yere düştü.
Ha. Çıkıyor.
Çık çık artık, çık çık.
Elle dur, müdahale et eline. Ben onu çıkartırım. Dur lan. Aynı video içinde şey kumanda temizliği de yapalım mı?
Kumanda temizliği.
Ben biliyorum ki. Oğlum ben bizim evde bütün kumandaları temizliyorum.
Çıkıyor.
Dur oğlum kumandayı alayım. Dur kumandayı geçelim peçete.
Kumanda pis değil oğlum. Aa çıkıyor.
Ben biliyorum oğlum. Çıkıyor mu?
Çıkıyordu az önce ya.
Çıkmıyor ki oğlum o. İnatçı. Çık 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 artık çık çık çık. Dur bir şey elle bir dokunabilir miyim? Tırnağınla çıkar.
Tırnakları çıkar, çıkaralım.
Dur bir deneyeyim. Yok oğlum çıkmıyor. Dur. Aa ben biliyorum. Dur. Ben bunu yapmıştım. Tut Doruk tut.
Dur.
Tut tut tut. Ben bunu biliyorum galiba.
Kaç saattir şununla uğraşıyoruz? Kaç dakikadır?
Ben bunu uzun video olarak atacağım zaten.
Altar olur şortu atamaz. Ver. Oraya boş ver. Dur. Şuradan fena şeyler çıkacak. Çek çek.
Çekiyorum.
Şuradan fena şeyler çıkacak. Şuradan. Şuralardan.
Dur ben hemen gelip gidip geliyorum.
Hissediyorum.
Çık lan. Ha, çıktı. Kumanda temizliği ben biliyorum. Diğer elimle değiştireyim. Benim de kameranın olmaması gerekiyor. Odaklanamıyorum.
Aha. Şşt.
Olmuyor oğlum. Yapamıyorum ki bunu.
Burayı çek.
E, benim de kamera. on dakika elli dört saniye olmuş. on bir dakika.
Öbür güzel.
Yok tutsana şunu. Tut tut.
Yok Ali ya gel.
Ya.
Gerek yok Ali kumanda temizliğine. Temiz o.
Oha ne temiz lan.
Ananı
Doruk bu mu temiz?
Saat.
Bu mu temiz lan? Bu mu temiz? Allah aşkına. Yok onu çıkarma. Tuşları çıkar. Yerinden. Kumandaya çıkacak bence bayağı bir kir.
Kumanda virüsü çıkmadığı iyidir.
Yani bizim kumandada daha az var. Ben hiç böyle bir şey görmüyorum bizim kumandada. Öyle bir temizlememişsin ki.
Of of of.
Doruk tutması gerekiyor birisi şu kamerayı.
O ne lan, tırtıl mı?
Neydi?
Yok, senin telefonun içinden çıkan şey tırtıla benziyor. Şimdi arkadaşlar. Um, işte. Bundan pek bir şey çıkmadı. Bunu gösterme. Şuradan çıkıyor çok. Şu. Şuna bakın arkadaşlar. Şu yani. Of. Yani bu kadar kötü. Yuh, daha da var. Lan oğlum bu ne?
Ali koş.
Asıl sen koş.
Sen koş, sen koş.
Şuna bak.
Gördüm de bak.
Dur arkadaşlar, hemen doğru abi bakıyoruz.
Koş.
Ne çıktı? Yok be. Yok azıcık da çeksen sen şunu ya.
Tamam dur. Şu an benim telefonum çok kötü olduğu için ona bakmam lazım.
Bu kumanda asıl daha kötü.
Telefon daha önemli oğlum. Biz o kumandayı kullanmıyoruz ki.
Tamam.
Başka kumanda da var.
Amacımız ama amacımız temizlemek değil mi? Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Çok kötü. Aşırı aşırı rahatlatmaya çalışıyoruz. Şu şekilde. Her seferinde kamerayı içine sokuyorum ama neyse. Şuradan bir daha deneyeyim. Çıkar bakayım. Şöyle az bir şey çıktı. Dur bir daha deneyeyim. Bu sefer daha çok çıktı. Şöyle.
Bir Ben de.
Ne? Ben diğer kumandayı alayım. Diğer kumanda nerede?
Ne?
Ne? Diğer kumanda nerede Doruk?
Çekmecelere bak.
He, bunu da en son buraya atmıştım. Bunu da oynuyorum en son. Hadi.
Dur. Bir şey çıkartayım. Çıkarsa. Çıkar mı ki bundan?
Bilmiyorum, onu daha yeni aldık.
Bir tahmin al bakayım.
Onu daha yeni aldık bak. Şş.
Çıkmadı. Oha. Oğlum bundan çıkmaz ki oğlum bir şey ya.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Onu daha yeni aldık onu biz.
Bir şey çıkmaz bundan.
Tabii çıkmaz. Bir zahmet çıkmasa yani daha yeni aldık.
Yok ya, bundan çıkmaz.
Uf.
O şurada bak çok kötü bir şey var, görebiliyorum.
Burada da.
Üçte.
Ali.
Ne?
Çek şu elini, çabuk çek. Çok kötü bir şey çıkıyor Ali.
Bu ne be? Ne çıktı?
Canavar çıktı. Arkadaşlar ne çıktığına sakın bakmayın. Bu değil arkadaşlar. Durun.
Daha da çoğu da var. İşte.
Arkadaşlar yuh.
Asıl sen şuraya bir de bak.
Biz ne kadar pis bir şeymişiz ya.
Yok sizin...
Saniye.
Dur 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 oğlum, şuraya da bir yapayım ben.
Uf. Çek çek oğlum şimdi.
Dur. Oğlum bir ver lan azıcık da ben yapayım.
Dur bekle. Oğlum dur git bir tane kürdan getir, tamam sen yap.
Zaten var.
Bir tane lazım.
Dur oğlum şuraya, şuraya bir geçeyim. Çıkart çıkart dur.
Aa çıktı.
Arkadaşlar şu çıktı.
Ali git kürdan getir Ali.
Getireyim. Hatta ben beş altı tane getireyim.
Bence de.
Bizim burada çok işimiz var gibi.
Çok var hem de. Ali kum diğer kumandalar da çıkıyor Ali. Arkadaşlar bakın bu kumandalar çıktı.
Ne çıkıyor? Bakayım.
Toz.
He az ama. Dur, iyi ki sizin evdeki kumandayı temizliyoruz ya. Bu ne lan? Çok rahatlatıcı. Bundan pek bir şey çıkmadı.
Aha.
Ne?
Bundan çıkacak.
Dur sen burayı tamamen temizledin mi acaba?
Evet galiba.
Galiba. Yani o derece pis. Yok yok temizlemişsin.
Evet. Ali çıktı Ali.
Ne çıktı?
Dolu çıktı bundan.
Ne de o çıktı?
Kayboldu.
Çıkıyormuş demek ki. Ben işte her zaman bunun için temizliyorum. Bugün de temizledim. Eski bizim evdeki bizim evdeyken de temizlemiştim ben.
Şşş. Arkadaşlar öbür kumandadan çıkan çok az çıkıyor ama
Bakayım. Çıkıyor. Acaba daha kalmış mıdır ya?
kalmıştır. Kumandayı sen al. Bu kumandayı olmaz al.
Tamam. Ne? Oha. En sonunda daha olmazsa ben şaşmam. Daha, daha olursa ben şaşmam. Şarjım bitmek üzere. Bakalım.
Çıkıyor.
Dur, en çok nereden çıkıyorsun sen buraya yaparken?
Oralarda hiç çıkmıyor.
Nereden?
Şu aralarından şu.
Ha. Tabii çıkacak.
Of.
Çökmüş oğlum sizin şey. Kumanda. Hadi. Çıkıyor. Çıkmıyor. Bu çıktı. Yok, kayboldu zaten.
Of be Ali, ben bunları ben bunu temizleyemem. Baksana sen şuna. Şu alta bak.
Tamam Doruk hadi ölüyoruz.
Baksana şu çöplere.
Tamam ben temizlerim.
Tamam sen bana oraları ben yapmayacağım. Oraları sen yaparsın.
Ben alışkınım. Dur bak bir dört tane daha getirdim ha.
Biliyorum.
Sen aldın mı bir tane?
Evet.
Hı. Üç tane var da burada. Şuradan da bir tane çıktı da az önce. Bak.
Dudu uyandı.
Ben duyardım.
Yine getireyim. Tabii ki de çünkü aynen.
Ben yapayım o sırada.
Alayım mı anne ben sen yap.
Şöyle.
Dudu beydi. Dudu beydi. Dudu beydi. Dudu beydi. Dudu beydi.
Ne oluyor lan?
Dudu beydi. Dudu geldi. Herkese selamun aleyküm. Dudu geldi. Herkese selamun aleyküm. Dudu geldi. Dudu gidiyor. Geliyor bu da Dudu. Çok pis geldi ya. Ben ne yapıyorum? Allah party, let's go party. Ama abi. Great.
Aşağı indir aşağı. Dudu'yu. Dudu bir de gözükmüyor.
Dur bir göre gözükmesine gerek yok ki. Dur bir de uçtu gidiyor. Ali yeter ya.
Tamam.
Çünkü şey annem izin vermez daha.
Tamam. Üç tane ben boşa mı getirdim?
Şuradan. Ali ben atıyorum he.
Hı.
Ali bak Dudu geldi.
Tamam.
Arkaya bir şey olmasın.
Arkadaşlar videomuz bu.
Hadi.